Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün evimde bulunan bazı orkidelerin konumunu sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Çünkü orkidenin konumu çok önemli. Orkidenin konumu çiçek açmasını, çiçeklerin uzun bir süre bu şekilde sağlıklı kalmasını çok etkiliyor. Ve orkidenizin de aynı şekilde sağlıklı kalabilmesini, uzun bir süre yaşayabilmesini çok etkiliyor. O yüzden orkidenizin konumunu seçerken buna göre ayarlamanız gerekiyor. Şimdi nelere dikkat edebilirsiniz, nasıl bir yer tercih edebilirsiniz? Hemen kısaca bunlara değinmek istiyorum. Bu orkidelerimi daha önceki videolarımdan hatırlarsınız arkadaşlar. Şu orkidem bakın, altı dallı olan orkidem. 10 liraya almıştım bu orkideyi geçen yıl, bir yılı geçti. Gördüğünüz gibi bakın çok güzel çiçekli aloe vera uygulamıştım dallarına. Ve gördüğünüz gibi bakın uzun zamandır çiçekleri oldukça sağlıklı. Bakın yine şunu göstermek istiyorum. Bunu internetten satın almıştım arkadaşlar. Kokulu orkideydi bu da. Gördüğünüz gibi bakın şöyle dalını göstereyim. Yukarıdan bir dal çıktı. Sonra üzerinden bir dal daha çıktı. Gördüğünüz gibi aynı boğum yerinden iki dal çıktı. Bakın şurada bir dal vardı, yine bu kurudu. Aynı boğum yerinden tekrar, tekrar bir dal çıktı. Ben bu şekilde dallarda çiçekler döküldükten sonra hemen budama yapmıyorum. Bazen bu şekilde daldan tekrar bir çiçek dalı çıkabiliyor veya bazen de keiki çıkabiliyor. O yüzden hemen budama yapmayın bence. Biraz bekleyebilirsiniz. Hatta şöyle göstereyim bakın. Mesela uça doğru böyle bakın tekrardan tomurcuklar da verebiliyor. Ya da şöyle göstereyim bakın keikiler oluşabiliyor. Bakın bu da bakın bir iki tane keiki oluştu. Yine dalın ucunda da keikiler oluşuyor. Diğer orkidelerimde onlar da var. Orkidelerimin hepsi bunlar değil tabii ki. Şöyle öncelikle konumunu göstereyim. Bir odada bulunan orkidelerim bunlar. Camın bakın şurası cam. Camın kenarından şöyle bolca ışık alan bir yerde. Ayrıca balkondan da yine hava alıyor. Hava alması önemli arkadaşlar. Evinizi sık sık havalandırmanız önemli. Aksi halde hava almadığında gelişim de iyi göstermez. Buna dikkat edebilirsiniz. Ama tabii ki hava akımı olmaması gerekiyor. Yani orkidelerinizi kesinlikle ceryanda bırakmayın. Yani iki kapı arasında kalırsa ve ceryandan, soğuk havadan etkilenirse kesinlikle orkideleriniz hastalanır hemen. O yüzden ceryanda kesinlikle bırakmayın. Zaten marketlerde veya çiçekçilerde de bundan kaynaklı olarak orkidelerde hemen hastalıklar oluşuyor. Çürümeler başlıyor. Bu genellikle soğuğun etkisiyle, ceryanın etkisiyle oluyor arkadaşlar. Yaz aylarında bu şekilde ceryan bir sorun teşkil etmez. Hava ılık estiği için Orkidelere iyi gelebilir ama özellikle soğuk zamanlarda kesinlikle orkidelerinizi ceryana, soğuk havaya maruz bırakmayın. Esintiye fazla maruz bırakmayın. Normalde orkideler esintiyi sever ama soğuk havalarda özellikle esintiden sakınmanız gerekiyor. Orkidelerin çiçek dalı vermesi tabii ki orkidenin konumuyla alakalı, gelişimiyle de alakalı. Bazıları mesela şu an artık çiçeklerini dökmeye başladı. Bazıları çiçekli hala. Şöyle göstereyim, bazılarına mesela hala keykiler oluşuyor. Bakın bunda hem bir bakın şurada bir keiki çıktı hem de çiçek dalı çıkıyor. Yani yeni çiçek dalı verenler de var. Böyle keiki verenler de var. Yine bu şekilde üzerinde çiçekler olanlar da var. Bu tamamen bitkinizin sağlığıyla alakalı. Eğer sağlıklıysa bakın şurada bunun daha tomurcukları henüz açmaya başlamadı. Bunlar tomurcuklar bir yandan çiçek açıyor. Eğer orkideniz sağlıklıysa çiçekleri zamanla açacaktır. Buna destekleyici takviyeler verebilirsiniz. Çiçekliyken aslında çok fazla gerek yok ama yine de hani besin takviyesi yapmak istiyorum diyorsanız besin olarak yine evde hazırlayacağınız besin takviyelerini verebilirsiniz. Özellikle bakın aloe vera'yı uygulayabilirsiniz. Videolarım arasında mevcut arkadaşlar. Aloe vera suyu verebilirsiniz. Yumurta kabuğu suyu verebilirsiniz. Hazır bitki besini ben kullanmıyorum. O yüzden herhangi bir tavsiyede bulunamayacağım sizlere. Ama siz evde kendi hazırladığınız bu şekilde besin takviyelerini uygulayabilirsiniz. Sarımsaklı aspirinli su verebilirsiniz. Bakın şunu da göstereyim. Bunu da bir zincir marketten almıştım. İçinde sünger olan, tamamen süngerden oluşan bir orkideydi. Normal bir saksıya aldım ben. Normal toprağa aldım. Gördüğünüz gibi bakın tomurcukları gayet sağlıklı. Çiçekleri dökülmedi. Hala çiçek açmaya devam ediyor. Genellikle marketlerden alınan orkidelerde hep bunlarla ilgili sorunlar yaşanır. Ama siz de orkidelerinizi marketlerden alıyorsanız videolarımı izleyebilirsiniz. Neler yapabileceğinize dair her zaman açıklamalar yapıyorum arkadaşlar. Siz de bunlara dikkat ederseniz kesinlikle hiçbir sorun yaşamadan orkidelerinizi sağlıklı bir şekilde yetiştirip bakabilirsiniz. Bu orkidelerimi zaten tanırsınız. Videolarım arasında hepsini görebilirsiniz. Ben çok fazla orkidelerime besin takviyesi yapmıyorum. Evde hazırladığım besinleri veriyorum. Bunun yanı sıra orkideler nemli ortamı sever arkadaşlar. Nemli ortam oluşturmak için de bakın şöyle bir fıs fıs yardımıyla ama şöyle yakın bir mesafede değil kesinlikle. Çünkü seralarda sisleme yapılır arkadaşlar. Şöyle yüksek bir mesafede havadan yapacaksınız ki üzerlerine çok fazla gelmesin. Yaprak aralarına girmesin. Eğer yaprak aralarına çok fazla su geldiğini düşünüyorsanız da hemen silmeniz gerekiyor. Aksi halde özellikle orta yaprak çok fazla su alırsa hemen çürüme meydana gelir. Buna dikkat edebilirsiniz. Dediğim gibi böyle yukarıdan çok yüksek bir şekilde yaparsanız bu seralarda olduğu gibi bir nevi sisleme olur ve bu orkidenize fayda sağlar. Aşırı sulama da yapmayın arkadaşlar. Orkideler aşırı sulama yapıldığında çürüme meydana gelir. O yüzden çok fazla sulama yapmayın. Ben dış saksıda bir miktar su bırakıyorum. Bunun herhangi bir sorun teşkil ettiğini bugüne kadar karşılaşmadım. Dış saksıda bakın şöyle çift saksı kullanıyorum. Dış saksıda bir miktar su oluyor.
Sulama aralığı ile ilgili de net bir şey söyleyemem. Çünkü bu iklime göre, bulunduğunuz konuma göre farklılık gösterir. Özellikle yaz aylarında havalar sıcak olduğu için biraz daha sık sulama yapabilirsiniz. Kış aylarında da daha sulama sayısını, sulama süresini azaltabilirsiniz. Şunu da belirteyim arkadaşlar, artık biliyorsunuz yaz ayları geliyor. Orkidelerin yaprakları böyle yavaş yavaş buruşmaya başlayabilir. Şu an gördüğünüz gibi bakın çok sağlıklı ve sert yaprakları ama özellikle havalar sıcak olduğu için sıcak havalarda yapraklarda buruşma ve sarkmalar meydana geliyor. Bunu önlemek için de aynı az önce gösterdiğim gibi sisleme yapabilirsiniz veya yaprakları ıslak pamuklarla silebilirsiniz arkadaşlar. Aksi halde yüksek hava sıcaklıklarında orkideler nemsiz ve susuz kaldığında özellikle maalesef kurumalar, çürümeler meydana gelebilir. O yüzden özellikle yaz aylarında spreyle sulama yapabilirsiniz. Buz kalıplarıyla sulama yapabilirsiniz. Bunun yanı sıra yapraklarını sık sık silebilirsiniz. Benim bulunduğum yer Alanya'da yaşıyorum biliyorsunuz ben ve burası çok fazla sıcak olduğu için orkidelere bakmak oldukça zor oluyor. Bazen buz kalıplarıyla sulama yapıyorum. Bazen sisleme ile böyle hafif üzerinden spreyle sulama yapıyorum. Ama dediğim gibi orta yaprağa özellikle dikkat edin. Çok fazla yaprak aralarına su temas ettiğinde çürümeler, gövde çürümesi meydana gelebilir. Konumuna da dikkat edin. Bakın şöyle göstereyim tekrardan. Cam kenarında bol aydınlık olan, bol ışık alan bir yerde olması gerekiyor orkidelerinizin. Aksi halde orkideleriniz gelişim göstermez maalesef. Orkidenin çiçek açması konusunda, gelişmesi konusunda çok fazla sıkıntı yaşayanlar var. Bunun sebebi özellikle konumu arkadaşlar. Konumuna dikkat etmediğiniz takdirde orkideyi sadece bir süs bitkisi olarak görürseniz maalesef orkideniz gelişim göstermez, çiçek açmaz. O canlı bir varlık sonuçta, canlı bir bitki olduğu için onun ihtiyaçlarına göre yerini, konumunu seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunlara dikkat ederseniz eminim sizin orkideleriniz de bu şekilde bol bol çiçek açar ve güzelce gelişim gösterir. Bir de şuna dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Bakın artık havalar ısınmaya başladı. Güneş artık yakıcı hale geldi. O yüzden cam kenarında özellikle orkidelerinizi bırakmamanız gerekiyor. Kış aylarında güneş yakmaz ama yaz aylarında direkt güneş orkidelerinizi yakar ve ölümüne sebep olabilir. Perde arkasından bu şekilde bol ışık alan bir yere koymanız gerekiyor. Orkidelerinizi sadece bir süs bitkisi olarak değil de onları birer canlı varlık olarak görürseniz ve konumunu ona göre seçerseniz kesinlikle orkidelerinizin gelişiminde ve çiçek açmasında herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar. Orkide bakımı konusunda sıkıntı yaşıyorsanız kanalımda orkide bakımı konusunda birçok video var. Bu orkidelerin hepsinin de önceki hallerini görebilirsiniz. Ben genellikle orkideleri böyle çiçeksiz olarak alıyorum. Daha sonra böyle kendiliğinden güzel güzel çiçekler açmaya başlıyor. Sormak istediğiniz sorularınız da varsa bana yorumlarda yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar hepinize elbette ki yardımcı olup cevap vermeye çalışırım arkadaşlar. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Çiçek ve bahçe bakımı konusunda yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar.